Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bu haftaki uzaktan eğitim programına başlamadan önce geçen hafta sorduğumuz bilmecenin cevabını öğrenmek ister misiniz? Evet, geçen hafta sorduğumuz bilmecenin cevabı kalpti çocuklar. Bu haftaki konumuz da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuklar, peki 23 Nisan'da neden bayram yapıyoruz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Türk askerleri Kurtuluş Savaşı'nda büyük bir zafer kazanmışlardı. Düşman topraklarımızdan atılma sürecinde 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açıldı. Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu önemli günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak ilan etti. Her yıl bu nedenle 23 Nisan günü tüm yurtta çocuklar tarafından coşku ve sevinçle kutlarız. Aynı zamanda bağımsızlığımızın ve ulusal egemenliğimizin de sembolüdür. Çocuklar, sizlerle Atatürk'ün bir anısını paylaşmak istiyorum. Atatürk bir gün bir ilkokula ziyaret etmişti. Her zaman olduğu gibi bütün çocuklar etrafını sardılar. Hepsi sevinç içinde onu alkışlıyordu. Yalnız küçük bir çocuk bir kenara çekilmiş, ilgisiz gibi duruyordu. Bu durum Atatürk'ün gözünden kaçmadı. Onu yanına çağırdı. "Çocuğum, neden durgunsun? Bir derdin mi var? Hasta mısın?" dedi. Çocuk cevap verdi. "Bir şeyim yok efendim," diyerek arkasını döndü. Gözlerinden akan yaşları gizlice sildi. Atatürk, "Niçin ağlıyorsun yavrum? Sen ağlayınca ben üzülüyorum," dedi. Küçük çocuk o vakit yaşlı gözlerini Atatürk'e çevirdi. "Atam, seni ben yakından görmek isterdim. Geldin, gördük, sevindik. Ama artık sıramızı savdık. Bir daha seni ne vakit göreceğiz, ona ağlıyorum." Atatürk o vakit bütün çocuklara baktı. "Beni her vakit görmek isterseniz aynaya bakın. Siz Türk çocukları benim birer parçamsınız. Ben de sizin." Evet çocuklar. Şimdi sizlerle püskürtme tekniği kullanarak bir bayrak etkinliği yapmak istiyorum. O zaman yapacağımız bayrak için kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım mı? Evet. Çocuklar, bu bayrağı yapmak için bir A4 kağıdına ihtiyacımız var. Bir kırmızı boyaya, püskürtme için bir diş fırçasına, eski kullanmadığımız bir diş fırçasına ve ellerimiz kirlenmesin diye bir eldivene. Sizin için daha önceden kesip hazırladığım bir ay ve bir yıldızımız var. Ve bir yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Evet çocuklar, A4 kağıdımızı güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde koyuyoruz. Evet, boyamızdan, kırmızı boyamızdan alıp biraz suyumuza batırıyoruz. Tabii bu arada ben eldivenlerimi giyiyorum. Evet. Fırçamıza şu şekilde boyayı püskürtüyoruz. Evet çocuklar, ben sizler için daha önceden hazırladığım ve kuruttuğum şöyle hazırladığım bir kağıdımız var. Şimdi zamandan kazanmak için sizler için daha önceden hazırladım. Şimdi bayrağımızın üzerine ayımızı ve yıldızımızı yapıştırıyoruz ve bu şekilde faaliyetimizi tamamlıyoruz. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimizin de sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.